Merhaba sevgili arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi İktisada Giriş dersinde sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü iktisada giriş dersimizin konusu makroekonomik denge. Makroekonomik denge bölümünün ayrıntısına girmeden önce ekonomik dengenin ne olduğunu izah etmek gerekiyor. Ekonomik denge bildiğiniz gibi farklı yönelişteki iki değişkenin ya da değişkenlerin belli bir noktada kesişmesi, birleşmesi ya da eşitlenmesidir. İşte makroekonomik denge konusunda da arz talep dengesi, dış ödemeler dengesi ya da çeşitli kredi dengeleri vesaire gibi denge konular üzerinde çalışılabilmektedir. Bizim bugünkü dersimiz kapsamında daha ziyade makroekonomik denge konusunda iki temel yaklaşım olan klasik yaklaşım ve Keynesyen yaklaşımda denge konusuna nasıl bakıldığını sizlere izah etmeye çalışacağım. Bilindiği gibi klasik iktisat 1776 yılında Adam Smith'in Ulusların Zenginliği adlı eseriyle birlikte iktisadın bir bilim halinde sunulması başlangıcına dayanmaktadır. Dolayısıyla serbest piyasa ekonomisine esas alan bu anlayışa göre iktisattaki ekonomik denge tamamen piyasa koşullarında gerçekleşmekte ve devletin ekonomiye hiçbir şekilde müdahale etmemesi gerekmektedir. Oysa 1929 Dünya Ekonomik Bunalımına gelindiğinde Keynesyen ekonomi denilen iktisat ön plana çıkmıştır ve Keynesyen iktisattaki ekonomik denge kavramı klasik iktisatta varsayıldığı şekliyle değil, daha ziyade eksik istihdam düzeyinde bir denge oluşabileceğini, dolayısıyla tam istihdam dengesine ulaşabilmek için devletin ekonomiye müdahale etmesi gerektiği üzerinde durmaktadır. İşte bu doğrultuda konumuzun ayrıntısına girerek sizlere izah etmeye çalışacağım. Öncelikle genel denge konusunda bilgi vermek istiyorum. Bilindiği gibi arz ve talebin kesiştiği noktada ekonominin genel dengesi oluşmaktadır. İşte arz eğrisi pozitif eğimli bir eğri, talep eğrisi negatif eğimli bir eğri. Dolayısıyla bu iki eğrinin kesiştiği noktada piyasa dengesi oluşmaktadır. Oluşan denge fiyat düzeyine piyasa denge fiyat düzeyi, oluşan miktara da piyasa denge miktarı adını vermekteyiz. Eğer bu düzeyin dışındaki o iki eğrinin kesişme noktası dışındaki noktalarda herhangi bir yerde denge ya da dengesizlik oluşursa arz fazlası ya da talep fazlası gibi sonuçlar ortaya çıkmaktadır. İsterseniz grafikle şöyle konunun ayrıntısına bakmaya çalışalım. Arkadaşlar şekilde gördüğünüz gibi Arz eğrisi pozitif eğimli S doğrusuyla ifade edilmektedir. Talep eğrisi ise negatif eğimli D doğrusuyla ifade edilmektedir. E noktasında arz ve talep eğrisi kesişmiştir ve piyasa dengesi oluşmuştur. E noktası bizim denge noktamızdır. P0 noktası düzeyi ya da bizim denge fiyat düzeyimizdir. Q0 düzeyi ise denge fiyat denge miktar düzeyimizdir. Dolayısıyla bunun dışındaki noktalarda P0 fiyat düzeyi ve Q0 miktarı dışındaki noktalarda oluşan denge noktaları ya da dengesizlik noktaları dengeye yönelilmesi ya da düzeltilmesi gereken kısımlardır. Örneğin P1 fiyat düzeyini kabul edersek P1 fiyat düzeyindeki talep miktarıyla arz miktarı farklılaşmaktadır. Arz miktarı talep miktarından daha çok olmaktadır. Yani kısaca arz fazlası oluşmaktadır. P2 fiyat düzeyini düşündüğünüzde ise bu defa tam tersi, arz miktarı daha düşük, talep miktarı daha fazla olduğu için talep fazlası oluşmaktadır. İşte klasik iktisat öğretisine göre P1 ve P2 gibi noktalarda oluşan bir durum tekrar otomatikman görünmez bir el mekanizmasıyla dengeye yönelmektedir. Bunu sağlayan husus ise fiyatların hem aşağıya hem yukarıya doğru esnekliğidir. Yani kısaca arz ve talep edenler arasındaki rekabet bu dengenin tekrar E noktasına yönelmesini sağlamaktadır. Bunun böyle devam etmesi her daimdir ve ekonomi sürekli bu tam istihdam üretim düzeyinde dengededir. Oysa Keynesyen iktisatta daha sonraki kısımlarda göreceğimiz gibi buna karşı gelinmektedir ve Keynesyen iktisata göre ekonomi eksik istihdam düzeyinde de dengede olabilmektedir. İşte bu analizlere devam ederken klasik iktisatta şunu söylemek lazım. Klasik iktisattaki üretim düzeyini belirleyen, yani Q0 miktarını belirleyen ana unsur kısa dönem analizi için iş gücü miktarıdır. Dolayısıyla iş gücü miktarı üretim düzeyini kısa dönemde belirleyen unsur olduğu için emek piyasasındaki dengeyi bilmek gerekiyor. Emek piyasasındaki dengeyi sağlayan ana unsur ise reel ücretin aşağıya ve yukarıya doğru esnekliğidir. Klasik sistemde arkadaşlar üretim düzeyini belirleyen iş gücü piyasası olduğu için üretim fonksiyonu üzerinde iş gücünün nasıl işlev gördüğünü kısaca izah etmekte grafikle yarar vardır. İşte üretim fonksiyonunu gördüğünüz gibi Y ile ifade edilen ve F, K, L'nin bir fonksiyonu olan bir değer olarak gösteriyoruz. Buradaki anlam şu: kısa dönemde üretimi belirleyen L0 düzeyindeki iş gücü miktarıdır ama aynı zamanda üretim miktarı emek ve sermayenin burada yazılmamasına rağmen bir de teknolojinin bir fonksiyonudur. Ama sermaye gördüğünüz gibi üzerinde sabitle gösterilmiş, K ile ifade edilen sermaye kısa dönemde sabit kabul edildiği için klasik sistemde kısa dönemde iş gücü miktarı yegane değişken olmaktadır üretim düzeyini belirleyen. Dolayısıyla İşte buradaki eğrinin şeklinden, üretim fonksiyonunun şeklinden de anlaşılacağı üzere ama her birim emek üretim sürecine dahil edildikçe onun marjinal ürünü azalmaktadır. Azalan verimler kanununa bağlı bir şekilde üretim sürecine dahil edilen emeğin marjinal verimi düşmektedir. Onun için üretim fonksiyonu bu şekilde bir eğri olmaktadır. Üretim fonksiyonunun tam yatay hal aldığı noktada ise emeğin marjinal verimi ya da ürünü sıfırlanmaktadır. Artık o noktadan sonra emek istihdam etmenin bir anlamı olmamaktadır. İşte iş gücü bu kadar önemli bir değer olduğu için kısa dönem analizinde, kısa dönem klasik iktisat denge analizinde biz emek piyasasında iş gücü miktarının nasıl üretim düzeyini belirlediğini şu grafikle de görebiliriz. Diğer grafiğimize baktığımız zaman gördüğünüz gibi grafikteki emek piyasası emek arz ve talep eğrilerinin kesişme noktasında dengededir. Emek arz ve talep eğrilerinin kesişme noktası dışındaki düzeylerde ise dengesizlik söz konusudur. İşte bu dengesizliklerin giderilmesi yine emek piyasasındaki emek arz ve talep edenler arasındaki rekabet tekrar oklarla gördüğünüz üzere grafikteki L yıldızla ifade edilen tam istihdam üretim düzeyine yönelişi sağlamaktadır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar K ve N, K, N, L ve M noktalarında emek piyasasında bir dengesizlik vardır. Ancak bu dengesizlikler daimi olmaz. Emek piyasası tam rekabet koşullarının geçerli olmasından dolayı E noktasına tekrar dengeye yönelir. Bunu sağlayan ana unsur ise reel ücretin hem aşağıya hem de yukarıya doğru esnek olduğu varsayımının klasik sistemde kabul edilmesidir. İşte L yıldız üretim düzeyinin meydana getirdiği üretim miktarı da üretim fonksiyonu üzerinde E noktasıyla gösterilen ve Y yıldızla birleştirilen Y yıldız tam istihdam üretim düzeyidir. Yani kısaca anlaşılacağı üzere klasik sistemde üretim düzeyini iş gücü miktarı belirlemekte. Bütün iş arayan insanlar iş bulabilmektedirler. Buna biz ki tam istihdam diyoruz. İşte bu tam istihdamın belirlediği denge üretim düzeyi de Y yıldızla ifade edilen tam istihdam üretim düzeyi olarak karşımıza çıkmakta. Bunun dışındaki L1 ve L2 noktalarına denk düşen üretim düzeyleri olan Y1 ve Y2 düzeyler ise tam istihdam dışındaki üretim düzeyleridir ki bunların tekrar tam istihdam Y yıldız üretim düzeyine yönelmesi rekabetin ya da serbest piyasa koşullarının geçerliliği dolayısıyla ya da klasik iktisatın ana vurgularından birisi olan piyasayı düzenleyen görünmez el mekanizmasıyla bu denge unsuru gerçekleşecektir. İşte klasik iktisatta Var olan bu denge durumu ve ekonominin her daim tam istihdamda olduğu unsuru Keynesyen iktisatta farklılaşmaktadır. Keynesyen iktisatta ekonomi her daim tam istihdamda olmayabilir. Dolayısıyla Keynesyen iktisatta tam istihdam olmama durumunu Keynesyen iktisatın varsayımlarıyla açıklamak mümkündür. Tabi Keynesyen iktisatın varsayımlarına geçmeden önce son olarak klasik iktisatta toplam arz doğrusunun tam istihdam varsayımından ötürü dik bir doğru olduğunu grafikte gördüğünüz gibi AS ile ifade ettiğimiz ve dolayısıyla toplam taleple toplam arz doğrularının kesişme noktasında, yani E1 ve E2 noktalarında ekonominin dengesinin oluştuğunu, bunun dışındaki noktalarda ise dengesizlik olduğunu, ancak bu dengesizliklerin geçici olduğunu, işte örneğin E1 ve E2 noktalar dışındaki A ve B gibi noktalarda geçici bir işsizlik durumu olabileceğini, bunun tekrar emek piyasasındaki o emek arz ve talep edenler arasındaki reel ücrete bağlı rekabet tekrar dengeye yönelteceğini söyleyebiliyoruz. Y yıldız üretim düzeyinin solunda kalan noktalarda eksik istihdam üretim düzeyi olduğunu, sağında kalan noktalarda ise aşırı istihdam üretim düzeyi olduğunu söyleyebiliyoruz. İşte klasik iktisatın bu görünmez el mekanizmasıyla serbest piyasa koşullarında her daim ekonominin dengede olma durumuna Keynes itiraz etmektedir. Keynesyen analize göre ekonomide her daim tam istihdam olmaz. İstihdam için üç temel durum söz konusudur. Bunlardan bir tanesi eksik istihdam durumudur. Bir diğeri aşırı istihdam durumudur. Bir diğeri de tam istihdam durumudur. İşte Keynes'e göre ekonomide en zor sağlanabilen denge istihdam düzeyi ya da üretim düzeyi tam istihdam üretim düzeyidir. Ve ekonomi çoğu zaman eksik istihdam düzeyinde de dengede işliyor olabilir. Ve Keynesyen politikaların ana mantığı bu eksik istihdam düzeyinden nasıl kurtarılacağı üzerine kurulu bir mekanizmadır. İşte buradaki grafikte gördüğünüz gibi Keynesyen iktisatın eksik istihdamdan kurtulmak için ortaya attığı ana vurgulardan bir tanesi de harcama düzeyinin yükseltilmesidir ki yükseltilen harcamaların daha çok devlet harcaması şeklinde olması arzu edilen bir durumdur. Grafikte gördüğünüz üzere 500 birimlik bir hasıla ya da gelir düzeyinde harcamalarla gelir birbirine eşit ve ekonomi dengededir. 500 birimlik gelir düzeyinin solunda kalan noktalarda harcama gelirden daha fazla olduğu için eksi tasarruf bölgesi söz konusudur. 500 birimlik gelirin sağında kalan bölgelerde ise gelir harcamadan daha yüksek olduğu için artı tasarruf bölgesi söz konusudur. İşte 500 birimlik bu gelir düzeyinde ona eş değerde bir de harcama olduğu için harcamalarla gelir eşittir ve tasarruflar sıfırdır. Dolayısıyla bu düzeyde tasarruf sıfır. Bunu aşağıdaki tasarruf grafiğiyle çok daha net bir şekilde görebilmekteyiz. İşte Keynes'in analizlerinde tasarrufların gelirin harcanmayan kısmı olduğunu biliyoruz ve tüketimin ana bir rol oynadığını söyleyebiliyoruz. Tüketim dolayısıyla C eşittir C sabit artı CYD şeklinde bir fonksiyon olarak ifade edilir. Oradaki C sabit geliriniz olmasa bile tüketmek zorunda olduğunuz tüketim miktarını, CY ise ya da CYD ise harcanabilir gelirin ne kadarlık kısmını tüketime ayırdığınızı gösteren uyarılmış tüketim olarak adlandırılan kısmı oluşturmaktadır. İşte bunu şu grafiğimizde daha açık bir şekilde görebilmekteyiz. Örneğin C eşittir C0 artı CY tüketim fonksiyonunu ifade etmektedir. Ve buradaki küçük c ile ifade ettiğimiz değer marjinal tüketim eğilimini ifade ederek aynı zamanda tüketim doğrusunun eğimini ifade eden bir değerdir. Aşağıdaki kısımda ise tasarruf fonksiyonu ise S eşittir S0 artı SY olarak ifade edilir. Ya da S eşittir eksi C sabit ya da C0 artı 1 eksi CY olarak ifade edilir. Dolayısıyla tasarruf fonksiyonu eksi C sabitle başladığı için gördüğünüz gibi tasarruf fonksiyonu da eksi kısımla, grafiğin eksi kısmıyla başlayıp işte eğimi küçük s'ye eşit olan ya da 1 eksi c'ye eşit olan bir doğru olarak karşımıza çıkıyor. Böyle olduğu için gelir Keynesyen mantığa göre bir kısmı tüketilip bir kısmı da tasarruf edildiği için küçük c ile küçük s'nin toplamı da doğal olarak 1'e eşit olmaktadır ki bu Keynesyen iktisatta daha ziyade basit Keynesyen model için geçerli olan bir durumdur. Ancak devletin ve dış alemin olmadığı ekonomi için bir durumdur. Ancak Keynesyen iktisatta devlet ve dış alem işin içine girince bu sefer S artı C ve artı T ve artı M, yani gelirin bir kısmı tüketime giderken bir kısmı tasarrufa ayrılmaktadır, bir kısmı vergi olarak ödenmektedir, bir kısmı da ithalata ayrılan kısmı oluşturmaktadır ki bunların toplamı dolayısıyla oran itibariyle 1'e eşit olabilmektedir. İşte Keynesyen iktisatın bu varsayımları sonucunda arkadaşlar, Keynesyen iktisattaki toplam arz eğrisi üretim eksenine yatay bir doğru olarak çizilmektedir ki biz onu daha sonraki kısımlarda sizlere izah etmeye çalışacağız. Sonuç itibariyle şunu söylemeye çalışıyoruz. Klasik iktisatla Keynesyen iktisatın makroekonomik denge konusundaki ana varsayımlarını vurgulamak gerekirse, Keynes piyasa ekonomisinin ekonomik dengeyi otomatikman sağlaması konusunda başarısız olacağını ve dolayısıyla bu başarısızlık durumunda ekonomiye mutlak suretle bir müdahalenin gerekliliği üzerinde duruyor iken, klasik iktisatçılar ekonomik dengenin her daim piyasa mekanizması koşuluyla sağlanacağını ve dolayısıyla ekonomide hiçbir şekilde eksik istihdam durumu söz konusu olmayacağını, ekonominin her daim tam istihdam üretim düzeyinde dengede işleyebileceğini savunan bir anlayışa sahiptir. Ancak bu iki anlayışın her daim geçerli, her koşulda geçerli iki anlayış olmadığını söylemek gerekiyor. Bunların kimi zaman birisinin, kimi zaman diğerinin toplum uygulamalarında önemli olduğunu, önem arz ettiğini ve örneğin Keynesyen iktisat 1929'da çok önem arz etmesine rağmen, önem bulmasına rağmen daha sonraki yıllarda özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra eleştirilmeye başlanmıştır. 60'lı 70'li yıllardan itibaren tekrar klasik sistem ön plana çıkmıştır. Ancak 2008 yakın geçmişteki 2008 krizinde de anlaşıldığı üzere ekonomik özellikle kriz dönemlerinde tekrar ekonominin de devletin ekonomiye müdahalesini öngören Keynesyen iktisatın ön plana çıktığını söyleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle makroekonomik denge ünitemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki bölümlerde karşılaşmak dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.